Arkadaşlar herkese selam. Bu videomuzda sizlere düşük bütçelilerin dostu olan Bybit Launchpad'inden bahsedeceğim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Launchpad'lere geçmeden önce sizlere bahsetmek istediğim başka bir konu, Bybit borsası sıfır komisyon dönemini başlattı. Eğer spot işlemlerde sürekli al sat yapıyorsanız Bybit borsasında kesinlikle üyeliğiniz olmalı diye düşünüyorum. Spot işlem yapıyorsunuz ama komisyon ücreti ödemiyorsunuz. Bu artık bulunulmaz bir nimet gibi. Şimdi Launchpad'imizi anlatmaya başlayabiliriz. Bybit sitesine giriyoruz. Üst sekmeden alım satıma gelip buradan Launchpad sekmesine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yakın zamanda D L C ön satışı yapılmış ve dağıtılmış. Bu token listelendiğinde altı x fiyatlama yapmış ve yükselmeye de devam ediyor. Şuradan, e, alım satım piyasasına girelim. Spot işlemlere. Buradan da D L C'yi bulup ne kadar yükseldiğine bakabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi sıfır nokta sıfır ikiden satılmış ve ilk açılışta buralara kadar yükselmiş. Daha sonra bir düşüş yaşayıp tekrar aynı noktalara gelmiş ve oralarda seyrediyor. Şimdi gelelim ön satışlara nasıl katılabileceğimize. Bunun için iki farklı yol var. Birinci yolumuz anlık görüntü alma döneminde elimizde en az elli adet bit bulundurmak. İkinci yolumuz ise yüz dolar depozit etmektir. Birinci yoldan elimizde bit bulundurduğumuz takdirde havuzdan garanti pay alıyoruz. Ancak ikinci yoldan katılırsak yüz dolar depozit etme seçeneği şansa dayalıdır. Cüzdanınızda bit bulundurarak katılmak isterseniz elinizde tuttuğunuz bit oranı arttıkça havuzdan alacağınız payınız da artmaktadır. CryptoRank verilerine göre gördüğünüz gibi Bybit Launchpad ön satışlarında ortalama on iki on üç x gibi yükselişler yapmış. Yani yirmi otuz dolarlık tahsis ile bile iki yüz elli dolar üç yüz elli dolar civarında getiri sağlayabilirsiniz. Listelemede de tokenların yüzde yüzünü veriyor. Bu da aylık olarak ortalama beş bin altı bin lira getiri demek oluyor. Bybit Launchpad'in en iyi yanları stake etme veya tier alma şartları yoktur. Ön satışlarının kolay olması ve diğer avantajları sayesinde alternatif borsa olarak uzun süredir kullanıyorum. Sıfır komisyon dönemini başlattıkları ve çoğu coin'in de ilk listelendiği borsalardan biri olduğu için Bybit vazgeçilmez bir borsa olma yolunda ilerliyor.
Bybit Launchpad'e her hafta yeni ön satış projesi de geliyor. Bybit borsası kesinlikle herkesin üyeliğinin olmasını gerektiğini düşündüğüm bir borsadır. Bir sürü etkinlikten ve muhteşem ödüllerden yararlanabilmek için Bybit borsasına aşağıda vereceğim referans linki ile hemen kayıt olabilirsiniz. Bybit borsasında sıfır komisyon dönemini kaçırmayın. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Bybit borsasından bahsettik. İzlediğiniz için teşekkürler. Her gün düzenli airdrop paylaşımlarımız için Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Kanal linkini açıklamaya koyuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.